Merhaba arkadaşlar, şimdi size duyuruyorum. Videomun adı Telefon Kılıflarım iki bin on yedi. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak telefonum arkadaşlar iPhone beş S şöyle. Bir e, telefon kılıflarımı şöyle bir çantada bulunduruyorum. Hemen videomuza geçelim. Şöyle arkadaşlar iPhone beş S telefon kılıfı. Bu ilk aldığım bir telefon kılıfı. Şöyle. Ya on beş ya da on liraydı ama biz beş liraya aldık. Hemen takayım. Öyle. Ee, sonra çok sevdiğim bir telefon kılıfı var. Bunu e, İzmir'den Amile abla verdi bana hediyeye. Böyle ben bunu çok seviyorum. Böyle telefonun rengine de uyuşturuyorum. Böyle. Da böyle fiyat bilmiyorum. Ee, sonra Migros'tan aldığımız Migros'tan şöyle mor şöyle markasıyla bir su geçirmez kılıf Kuşadası'ndan almıştık. İlk al, siz de alacaksanız bunu alın arkadaşlar. on üç ya da on dört liralık telefon kılıfı. Su geçirmiyor. İlk aldığınız önce bir ıslak, ay kuru mendil sokun içine ki deneyiniz. Böyle. Ben her telefon oluyor. Ben mor rengini aldım. Ee, sonra arkadaşlar şununla ilk telefonumu aldığım an şu telefon kılıfları almaya gitmiştim. Ben de iki tane aldım arkadaşlar. Ya aynı anda aldım. Bunun da fiyatı ya on ya da on beş liraydı ama beş liraya indirimli fiyat. Hemen takıyorum. Böyle. Şeker dönüyor. Şöyle. Pembesi ve mavisi vardı. Ben pembeyi aldım. Kalın arkadaşlar şöyle. Kalın bir telefon kılıfı. Olsun, gayet şık duruyor şöyle. Böyle çıkarıp geliyorum. Sonra arkadaşlar bunu Kuşadası'nda bulduk yolda gezerken. Annem buldu ve ben de umutsuz, umutlandım ama olmaz diye düşündüm telefonuma. Ve gayet oldu. Üzerine böyle çok temizdi. Böyle şekiller görüyor olabilirsiniz.
Kalp, ismim S harfi falan görüyor olabilirsiniz. Ben silikonla arkadaşlar yazmıştım. Yapmıştım kılıf yapmak için ama yapamadığım için izler kaldı. Şöyle gayet de çok iyi, ücretsiz bedavaya aldık. Yani yoldan bulduğum bir kılıf çünkü. Sonra bunu İzmir Kemeraltı'ndan bana babaannem aldı. on beş liraydı fiyatı. Ve biz beş liraya aldık abi. Öyle verdi. Şöyle. Ben telefonuma deneyeyim arkadaşlar. Şöyle duruyor. Biraz zor çıkıyor arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Öyle. Öyle. Sonra arkadaşlar e, kağıttan kılıflar var. Hemen göstereyim. Böyle bir kılıf var. Onu ben yaptım. Bunu arkadaşım yaptı. Bunu ben yaptım. Şöyle. Bunu arkadaşım yaptı böyle. Bunu da arkadaşım yaptı. Arkadaşlar şöyle boşaldı. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kılıfım var. Kağıt yani şu kılıflar da kaç tane var bakıyorum. iki, üç, dört, beş tane de bu kılıflardan var. Yani altı, on bir tane kılıfım oluyor. Arkadaşlar ee, videom bu kadardı. Beğenmeyi, abone olmayı ve e, istediğiniz videoları yoruma yazmayı unutmayınız. Görüşürüz.